Yazı mı? Tuğra mı? Tura.
Babamı ortadan kaldırmakla benim önümü tamamen açtığının farkında mısın sen? Kaldıramayacağın kadar büyük bir yükün altına girdin. Şimdi de bedelini ödeyeceksin.
Efsun, sen de bizimle geliyorsun.
Yok, ben hiç rahatsız etmeyeyim sizi.
Estağfurullah.
İşte burası bizim çukurumuz. Bir kere düştün mü bir daha çıkamıyorsun.
Hedef 27. Biliyorsun, efsaneler 27 yaşında ölür.
Yamaç! Yamaç, yamaç, yamaç! Kim söyledi lan benim yerimi? Kim söyledi lan benim yerimi?
Bayılıyorum böyle işlere ya. Teknoloji muhteşem bir şey.
Özlemiştir babasını.
Geride durun!
Çukur yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.